Benim ismim Enes Kassas. Türkiye'de yaşıyorum. Ee, Türkiye'de yaşayalı sekiz sene oldu. on altı yaşındayım. Doktor anneme ilaç verdi.
Hı.
İlaç verdi. Sonra annem beni yirmi gün karnındayken fare gördü. Fare görünce kork- korktu yani. Bayağı korktu. Sonra ben doğarken benim dedem atmak istemiş. Beni niye bu hale gördü diye. Beni atmak istemiş. İstemiyordu beni. Attı yani beni böyle nasıl desem.
Ha, ha, nerede deden yaşıyor mu şimdi?
Sevmiyor, öldürecek. Öyle gibi. Öldü. Çoktan öldü o.
Ha.
Bayağı on sene önce öldü.
Hı.
Bizim Suriye'de e, e, bir tane evimiz vardı.
Hı.
Bir, bir katında, bir kat, ikinci kat pardon.
Ha.
Bir tane daha villa havumuz vardı.
Hı.
Sonra bir tane daha arabamız vardı. Bir de babam marketi vardı. Biz orada iyi yaşıyorduk.
Hı.
Zengin gibi yaşıyorduk yani, iyi biriydik. Ama sonra savaş olduğu zaman teröristlere araba çalındı. Paramız kalmadı. Sonra villa villa havumuzda o da başka birileri oturuyor. Sonra evimizde de amcam oturdu. Bize vermiyor evi. Eşyalarımızı falan aldı. El koydu.
Ha,
Babam da korkuyor Suriye'ye inmeye.
anladım.
Korkuyor Suriye'ye inmeye. O inseydi şu an satardı, parasını geri alırdı. O da bir ev alabilirdik.
Hı.
Gitseydi mesela burada bir yeni bir ev alırdık. Tapu üzerinde onu bilmiyorum. Üzerinde olabilir.
Hı.
Ama amcam ne yapmış bilmiyorum. Amcam çok kötü. Evet. Nankör, o aldı evi.
Hı.
Onun evi bizim evimizi birleştirdi. Büyük ev yaptı. Bizim evimizi ve onun evi.
Ha.
Bir de villamın yar villamızın yarısı bomba atmışlar.
Ha, Halep'te.
Evet, yok başka yerde.
Yok. Sizin eviniz Halep'teydi değil mi?
Villamızda. Evet ama villamız baş...
Sonra oradan Şam'a gittiniz.
Evet. Villamız başka yerde abi.
Anladım.
Villamıza bomba atmışlar. Bu, yani villamızın yarısı yıkık.
Anladım.
Orada da fakir insanlar oturuyor. Annem onlarla irtibat konuşuyor. İrtibatta onlar.
Anladım. Şimdi az önce bir şey söyledin sen bana. Dedin ki burada genç Suriyeliler gitsin. Mesela diyorlar ki Suriyeliler hepsi gitsin gitsin.
Evet.
Ama zor durumda olan Suriyeliler de var. Onlar hakkında ne düşünüyorsun?
Zor durumda olanlara devlet zaten yardım ediyor.
Aha.
Ee, iyisi, parası olanlar, böyle gençler, on sekiz yaşında büyükler. Onlar gitsin mesela, askeri gitsin, onlar savaşsın. Türkler nasıl savaşıyor diye.
Aha.
Öyle ket meydanda havalı havalı küfürlü falan geçeceklerine gitsinler. Güzel bir şey yapsınlar, askerlik yapsınlar. Türkler on, onları tebrik etsin. Niye böyle bir şey yapıyorlar diye. Ama burada saçma saçma hareketler, kızları tavlıyorlar falan. Çok öyle yani, onların askere gitmesini istiyorum.
Yani gençler burada durmasın, gitsin diyorsun.
Evet, sadece yaşlılar kalsın. Yaşlılar suçu yok ama onlar gitsin.
Çocuklar bir de.
Onlar çünkü müşküler yapıyorlar.
Şimdi bunları nasıl öğrendin? Biri, biri öğretti mi sana?
Tek baş. Yok, tek.
Hangi tuşa nereye basacağını nasıl öğrendin?
Tek başıma öğrendim.
Kendi kendine.
Evet.
Belli ki yeteneğin var yani.
Tuttura tuttura.
Peki söyleyebiliyor musun? Sadece çalıyorsun.
Evet.
Denedin mi söylemeyi? Ha?
Evet, utanıyorum söylemeye.
Utanıyor musun?
Evet.
<laughs> Olsa bir söyle bakayım, sesini duyalım şöyle.
Ha.
İzmir'in dağlarında.
Şimdi sözlerini fazla bilmiyorum ya.
Bilmiyorsun. Tamam peki, zorlamayayım.
Evet.
Şimdi Enes, e, yarın öbür gün, şu anda savaş var mı yok mu bilemiyoruz ama yarın öbür gün bittiğinde mesela sen dedin ki gitmeyeceğim, gitmek istemiyorum dedin ama annen ne düşünüyor, ailen ne düşünüyor, baban ne düşünüyor, giderler mi onlar?
Onlar gitmek istiyor.
Aha,
Ama Esad var yani.
aha,
Esad falan var. Öldürüyor, çocukları öldürüyor. Kafir o adam.
aha, aha.
Yoksa biz geri dönmek isteriz ama o savaş var yani.
Ama sen şahsen dönmem diyorsun.
Ben görmek, dönmek istemiyorum. Ben buraya alıştım. Herkesi sevdim. Burada beni tanıyanlar, abiler oldu. Beni seviyorlar. Heykelde, Fomara'da herkes beni seviyor yani. Burada alıştım.
Aha,
O yüzden ben gitmeyeceğim. Ama ailem giderler.
aha. Yani sen onları göndereceğim, ben burada kalırım diyorsun.
Savaş biter. Evet.
Evlenir kalırsın. Evle...
Annem gitmek istemiyorsa ben de kalır. Onlar diğerleri gitsin.
<laughs> Çay içmeyi seviyorsun galiba.
Evet, çok güzel. Babam, babam da çay seviyor.
Hı hı.
Ya gelsinler dedi. Esad açıklama yaptı. Dedi ki Türkiye'deki dışarıdaki Suriyeliler geri gelsinler dedi. Onlara bir şey yapmayacağız diyor. İnanıyor musun?
Ben inanmıyorum. Esad sahtekar biri. Kaç milyon insanı öldürdü. Suriye'nin nüfusu azaldı. Bayağı çocukları kanlı yerde. Bir de geri mi göndermemizi istiyor? Yalan söylüyor abi o. Yani Esad'dan güven çıkmaz. Sahtekar biri o. O çok bayağı çocukların şeyini, canını kıydı.
Ha, ağını aldı.
Evet yani o yalancı. O bizi öldürmek için çağırıyor.
Yapar mı peki öldü?
Yapar abi, kaç insanları böyle güvenilmez yani abi Esad'dan. Benim en büyük hayalim zengin olup fakirlere yardım etmek. Bu evimi, oturduğum ev kira, kiralı yani kirayla oturuyoruz. beş yüz lira falan oturuyoruz. Bu ev çok rutubetli. Bayağı rutubet var. Bu evde tam tamına sekiz yıldır bu aynı evde yaşıyoruz. Yani annem astım hastası. Bu evin yüzünden hasta oldu. Ev bulamıyoruz. Yani Suriyeli olduğumuz için ev arıyoruz. Ev buluyoruz. Güzel bir ev. Ne diyor? Siz Suriyelisiniz olmaz falan diyor. Irkçılık yapıyor falan. Vermiyor. Biz de bulamıyoruz. Yani hiç kimse Suriyelileri vermiyor. O yüzden inşallah ev buluruz. Anlayışınız için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum.